Bakalım bugünkü enerjiniz ne durumda? Güç meleği çıktı. Güçleniyorsunuz bakalım. Ve düşünen adam. <laughs> Hadi ilginç. Ve kaygı. Niye bu kadar kaygılısınız? Evet. Ee, düşünen adam, çok fazla düşünüyorsunuz. Ailenizi, geleceğinizi, kariyerinizi, eğitiminizi ya da aşkınızı ve büyük kaygılar yaşıyorsunuz. Ama ne diyor? İlk çıkan kartım. Aslında sen çok güçlü bir insansın. Güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Bu da demek ki maddi manevi güçleneceğin bir dönem. Bu kaygıların, e, düşüncelerin yersiz. Bu kadar endişeye gerek yok. Çünkü öyle bir döneme gireceksin ki sen bile şaşıracaksın. Hadi dostlar.